Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugünkü durağımız İnegöl merkezde bulunan Bebella'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz Semih Bey bulunuyor. Semih Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler deyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii ki. Semih Sayıcer. İnegöl doğumluyum. 5 seneden beri bu sektördeyim.
Bölgeye hizmet veriyorum diyorsunuz.
Bölgeye hizmet veriyorum.
Peki efendim, Bebella'yı biraz tanıyabilir miyiz acaba?
Bebella 0-16 yaş çocuk aralığı, pantolon, takım elbise, abiye, gömlek, tişört, kazak.
Bay bayan.
Bay bayan aklınıza gelebilecek her şey.
Çocuk ama 0-16.
Evet, 0-16 yaş.
Peki efendim, çalışma saatlerimiz nelerdir?
Çalışma saatlerimiz 10, akşam kışın 6, yazın 9, 10 gibi.
Yaşları, yazları kuzeyde, kışları güneyde gibi.
Yazları tabii, yazları biraz daha uzun tutuyoruz ki ezan geç okunuyor.
Süper. Peki kaç personel hizmet veriyoruz bölgede?
5 personele toplam hizmet veriyoruz.
5 personel hizmet veriyoruz. Peki efendim, hizmet verdiğimiz bölge sadece İnegöl'le mi sınırlı yoksa diğer il ve ilçelerimize gönderim sağlayabiliyor muyuz?
Gönderim sağlıyoruz ama şöyle Instagram adresimizden gönderim sağlıyoruz kargoyla.
Trendyol'da farklı hileler olduğu için dolayısıyla sadece Instagram'a yöneliyoruz sevgili izleyiciler.
Evet, Trendyol'da evet.
Peki konseptimiz kimlere hitap ediyor? Şimdi yaş aralığından bahsettik ama ürün yelpazemiz oldukça geniş işletmenizde maşallah. Bu konsept nasıl oluyor? Monttur, paltodur, polardır gibisinden sizden biraz dinlesek.
Tabii montlarımız, palto, gömlek, takım elbise, abiye, ayakkabı hariç yeni doğan 16 yaşa kadar her şey mevcut.
Her şeyi destekliyoruz diyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, yaş aralığımız 0-16 diye bahsettik.
0-16, evet.
Bundan ürün teminimizi nereden gerçekleştiriyoruz?
Ürün teminimiz Bursa, İstanbul, İzmir, Antep.
Buralardan alıyoruz. Her ilin farklı bir özelliği var diyorsunuz.
Buralardan alıyoruz. Tabii. Moda neye yakışıyorsa oradayız.
Teşekkür ederiz efendim. Peki kargolama sürecimiz mevcut mudur? Kargo diğer illere gönderiyoruz ve garanti sürecimiz ya da geri iade sürecimiz nasıl işliyor?
Tabii kargolama şeyimiz mevcuttur. Geri iademiz de var. Üründe herhangi bir sıkıntı varsa eğer bizden kaynaklıysa alıyoruz. Sizden kaynaklıysa değerlendiriyoruz.
Üründe para iademiz yok fakat değişim olur. Ürünün aynısı olur. Talebinde bulunuruz.
Farklı bir üründe talep gönderebiliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii.
Peki efendim organizasyonlara değinmek istiyorum. Şimdi okullarımız var biliyorsunuz, 23 Nisan etkinliği oluyor ya da farklı ekstradan durumlar gerçekleşiyor. Bununla alakalı müdahalede bulunur musunuz? Gönderim sağlar mısınız? Nasıl oluyor?
Şimdi gönderim sağlarız ama öğretmen eşliğinde olur. Misal çocuklara bakarız, konsepti ayarlarız, beraber karar veririz. Önden bir ödeme almak şartıyla öğretmenlerle birlikte uygularız.
Çalışırız diyorsunuz yani okullarla beraber.
Tabii ki çalışırız.
Peki efendim misyon sormak istiyorum size. Sektörle alakalı ne düşünüyorsunuz? Devam etmek ister misiniz ya da şubeleşmek ister misiniz? Farklı il ve ilçelerde.
Tabii ki de. Şubeleşmek de isterim. Devam etmek de isterim yani. Kötü bir meslek değil.
Yeter ki yanıma bir tane ortak bulayım diyorsunuz.
Tabii ki aynen.
Teşekkür ediyorum. Peki neden Bebella tercih edilmeli diye sorsam size?
Yani kalite, güven, ürün çokluğu, modayı takip etme.
Siz seviyorsunuz bu işi.
Biz seviyoruz, severek yapıyoruz.
Fark ettim. Gayet güzel efendim.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum ben. Vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ayrıca nazik davetinizden ötürü.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Sizleri de bekleriz.
Görüşmek üzere. İnşallah. Efendim bir programımızın daha sonuna geldik Bebella'da. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.